Arkadaşlar bugün bir Squid Game oyunu daha oynayacağız arkadaşlar. Arkadaşlar yalnız bu öbür oyunlardan çok ama çok farklı. Bakın yatakhane var bunda. Merdivenden çıkma var. Abi öbürlerinde mesela yatakhane yoktu. Bak hatta arkada adam <laughs> uzanıyor arkadaşlar. Öbür tarafta bir tanesi yatıyor. Konuşuyorlar sonra. İki kişi bir tane pembeli konuşuyor. Orada üç kişi konuşuyor. Dur numarayız. Burada yeni saçlar alabiliriz. Saça bak abi ya. Şu saçlara bak. Oo, bu saçı beğendim. Böyle saçlar var. Yana da gidebiliyoruz yani. Dede var, sıfır sıfır bir numara saçı. Şu kırmızı hep saçların hepsi beş bin. Bu saçı ben alacağım. Çok güzel. Şöyle vücutlar var. Bakın zayıf vücut ve şu vücut ve çok kilolu vücut ve birazcık vücut ince, omuzlar kaslı. Bence bu kombin çok güzel olur. Güzel öyle hadi. Burada kız olanlar böyle kız olup böyle kendilerine özel şey kıyafetler var, kızların kıyafetleri. Arkada bu arada para doluyor. Bu oyun sekiz gün arkadaşlar. Evet. Ve biz hep bir numarayız. Onda bir numaralarımız hep değişiyordu. Bakın bu var. Bu mesela onda yoktu. Değişik. Arkada robotlar var. Cipiyasanita. Abi bize bak. Biz niye böyleyiz? Piyasanita. Her seferinde başka bir şekilde duruyoruz biz. Cipiyasanita. Beni vurma. Bebek hadi. Yes. Pa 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 pa. Nasıl kazandık ama? Son saniye kazandık. Geçsene. Ne geçiyor? Ve ikinci güne geçiyoruz. Oha, üç tane yeşil saçlı yan yana. Kurabiye oyunu. Abi bu şekil yoktu oyunda. Nasıl yapıyoruz biz bunu? Oyunda kalp şekli var mıydı? Allah rızası için. Böyle bir şekil yoktu. Kalp şekli. Kalp diye bir şekil mi var oyunda ya? Bas, tamamladım. Bugünü de bitirdik. Kurabiye oyunu da bitti. Ve ip çekme oyununa geçeceğiz. Çıkın çıkın merdivenlerden. Çıkıyor herkes yine. Ve ip çekme oyunu. Herkes oturuyor. Ha, orada sıradakiler bekliyor. Tap to start.
Abi hep bize sıra geldi, bize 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 bize. Biz hangisiyiz abi? Ben bilmiyorum. Abi biz ölmüşüz. Biz hangisiyiz ben anlamadım ki abi. Çıkıyorlar yine. Herkes çıksın bakalım. İzleyin siz de. Ah bırak bırak bırak. Biz hangisiyiz abi? Abi ben bu oyunu anlamadım. Biz hangisiyiz ben onu bilmiyorum. Nasıl tutacağız? Ne zaman tutacağız, ne zaman bırakacağız? Abi şimdi dur. Bak. Abi nasıl yapacağız ki bunu biz? Aa bak onlar geçti ileri. Abi biz hangi takımız? Gerçekten ben anlamadım. Bu ne biçim bir oyun çünkü. Ben anladım abi. Şimdi anladım. Yani on kere öldük <laughs> sonra anladım ben. Şimdi de oha iki tane kırmızı saçlı yan yana bu sefer. Şimdi anladım ben oyunu. Bu taktikleri Allah kahretsin. Allah. Hmm. Ya Rabbi. Abi böyle herhalde. Şu sol takımız. Abi ikide bir yer değişiyor. Hadi. Abi ölmeleri lazım ama. Yes işte bu. Budur işte. Abi bunlar ne yapıyor? TikTok mu çekiyorsunuz oğlum hepiniz? Dansa bak. Hepsi bir de aynı dansı yapıyor oğlum. Bu ne biçim bir şey? İşte böyle geçerler. Çıkın bakalım. Oo. Elimde bıçak var. Yakla. Aa ben bu oyunu biliyorum. Bir kere oynamıştım. Yalnız bu Squid Game oyununu ilk defa oynuyorum. Ben bu oyunu bir tane mobilden yüklemiştim bir kere. Bu oyunu böyle bıçak falan atarak öldürmeye çalışıyoruz. Yeni silahlar da alıyoruz. İnternette parayla falan. Burada da onun mantığını yapmışlar da ben öldüm.
Konuşana kadar öldüm arkadaşlar. Çıkın bakalım, çık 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 merdivenlerde. Bir çekiç aldım elime. Allah. Kaç. Öleceğim mi lan? Şş, ölmedi. Şişeli. Oha, öbürünü attım. Dombik. Arkamdan geliyor pembe saçlı. Pembeli git. Oğlum herkes bana bir şey atıyor. Yeşilli git bak başımdan. Yeşilli kafana bir şey atarsam görürüz. Herkes benim önüme çıkıyor. Abi bu ne? Öleceğim, öleceğim. üç, iki, bir. Bakın adamlar mor mosmor. Hoppala hoppala hoppala. Nasıl geçtim ama? Nasıl dans ediyoruz? Orada üç tanesi yan yana. Burada kara kafa falan yok bu arada. Hepsinin gözü mor. Böyle mor gözü falan. Parkur yarışı mı? Parkurlar benden sorulur. Süre var ama. Süre varsa biraz zor. Parkur gücü adına. Hayır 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 hayır. Parkurlar benden sorulur kanka dediğim gibi. Koş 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 oğlum, her yerde tuzak var. Kandıramazsın beni çünkü ben proyum. Ve işte bu. Yes. Parkuru da bitirdik. Şimdi geçelim. Geç. E şu an iki yüz paramız oldu herhalde. Herkes yine çıkıyor. Yorulmadınız mı siz de merdiven çıka çıka? Sıradaki oyunumuza geçiyoruz. Bu arada filmdekilerin hep aynısını yapmamışlar. Güzel oyunlar koymuşlar ama. Güzel olmasın diye. Abi bu ne? Zaten filmdeki siz oynuyoruz. Lan gidin gidin. Vallahi kaybedeceğim. Aa abi bu ne? Abi bu ne? Ben nereden geçeceğim? Abi sıkıştım ben. Hayır abi. Hayır. Ay! Oğlum bu ne? Abi bu ne biçim bir oyun? Abi iki saniye kala öldük. Bu ne biçim oyun? Abi çok zor. Çıkın hadi siz de ya. Abi bu ne biçim oyun? Çok zor. iki bir sıfır. Yok, starttı. Başla başla. Abi bak benim önüme çıkıyor şu gölgeler. Gölgelerin olduğu yerde şey var hep. Ama sıkışıyorum işte, önüme çıkıyor direkt. Abi çekilin ortaya, şimdi düşecek, öleceksiniz. Ö, diye ses gelince herkes ölüyor. Abi korkuyorum ya.
Abi bu ne biçim bir oyun? Hayır. Abi kafamın üstüne düştü top. Bak son yedi saniye, iki saniye falan kala ölüyoruz biz. Şu an altıncı günde kaldık biz. sekiz gün vardı, altıncı günde kaldık. Start. üç, iki, bir ve start. Koş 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 koş. Abi çekilin bir siz de ya. Hayır. Abi çok korktum. Abi ölmemem lazım. Bu ne? İçeriye düştüm, çukura düştüm ya. Bir de bu toplar düştüğü yeri kırıyor ya, alan küçülüyor, kaçacak yer kalmıyor abi. üç, iki, bir ve start. Tam dediğim zaman çıktı. Bu ne? Başlar başlamaz öldüm ben. Abi böyle oyun olur mu hiç ya? Başlar başlamaz öldürüyor bizi. Çıkın bakalım hepiniz. Abi bir sürü kafa rengi var. Kırmızı var. Mor var. Sarı var. Siyah var. Her renkte var. Kel de var. Bizim karakterimiz şu an kel. Koş koş koş. Abi önüme çıkma işte. Bu arada daha fazlası için like atmayı unutmayın. Çünkü bir sürü saç ve kıyafet var. Ama şu an konuşamıyorum. Yoksa ölürüz. Abi. Böyle oyun olmaz olsun. Hayır. Bak hayır. Bak bak. Hayır. Abi. Çok stresli. Ah, öleceğim. Vallahi öldüm. üç saniye kala öldük. Abi bu ne zor bir oyun. <laughs> Orada bir çukura düştü en son. Gördüm onu. Abi turuncu saç rengi, mor, her saç rengi var. Şu an. Ama abi çok zor ya bu oyun. Çok korktum. Başlar başlamaz öldük az önce zaten. Bu ne ya? Öleceğim, öleceğim. Abi bak benim yürüdüğüm yerde tam yanımda çıkıyor. Gölge. Hayır. Aa! Abi bu arada kırmızı saçlar şeye benziyor. Christy en son saçını kırmızıya boyatıyor ya. Ona benziyor. dört yüz elli altı numara. Biz de bir numarayız ama geçemiyoruz işte. Abi biz dede, dedeyiz. Bir numarayız. O zaman niye biz geçemiyoruz? Abi bu ne? <laughs> Bak şey düşünce ölmedim. Top düşünce ölmedim. Onu kırdığı çukura düştüm. Yani böyle bir şey olamaz. Sinirlendim ya. üç, iki, bir ve start. Hayır. Bu ne biçim oyun abi? <laughs> Sinirlendim gerçekten ya. Abi bir adım attım. Az önce de öyle ölmüştük zaten. Direkt kafama düştü. Bu ne biçim bir şans. Hadi sen de ya. Bir de süre var. Çok uzun sürüyor. İki saat bir de süreyi bekliyoruz. Orada biri gitti. Abi konuşmadan oynayalım bence bu oyunu. Çok çok çok. Abi bu ne ya? Gerçekten böyle oyun olmaz. Abi böyle bir oyun niye yaptınız ki siz? Bak kayıt kaç saat oldu? Kaç saattir buradayız? Kayıt bile uzun sürdü ya. üç, iki, bir ve start. Abi adam beni itti. Böyle oyun mu olur? İtiyor adam bizi. İtmeli oyun olmaz abi ya. Ne biçim oyun? Adam beni itiyor bak, itme var. Ben bir şey anlamadım ki bu oyundan. Bu ne abi, başlar başlamaz ölüyor. Neyse biz bir lobiye dönelim o zaman. Menü. Çıkın. Nerede saçı? Saç burada. Hepsi bir de şey. Bunlar kaç? Bunlar da bin beş yüz para. Allah kahretmesin. Bak şöyle yapınca. Durun size komik bir şimdi şey yapacağım. Şöyle bir dede kıyafeti ve şişko. Şişko bir dede. Şöyle biraz şişkolu biraz canım. Ve <laughs> Bu ne biçim bir adam oldu ya. Şimdi kırmızı bir saç Kristi şey yapıyordu ya, o saç. Ve şişko ve bu ipince olmadı zaten. Bak bunda biraz omuz, omuzlar geniş, konuşamadım. Yanlar ince. Böyle bir vücut. Şimdi paramız bin iki yüz yirmi beş oldu ya. Bir dahakine yaparız. İstersek video izleyerek de yapabiliriz bunu ama. Bu arada aynı günden başlıyor bu oyunda da. Abi. Gerçekten bunu fark et. Abi arkadaki insanlar nerede? Bir kişi var şu an arkada. Mavi saçlı. Şöyle bir kişi var. Vücudu da şöyle. Böyle bir kişi var sadece arkadaş. Sadece bu kişi var. Bu da kız saçı gibi erkeklerde niye koymuşlar? Abi niye sen arkadasın sadece? Demek ki herkes ölmüş arkadaşlar. Bravo. Arkada zaten para doldu. elli paramız var. Neyse, daha fazlası için like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.